Allah Celle Celaluhu'nun laneti arkadan konuşanın, kaş göz işareti yapanın üzerine olsun. Kürşat Bekkan, Murat Zurnacı. E, yaptığım programdan sonra zaten e, kayda aldım. Beni e, herhalde cübbenin güdümündesin. Beni e, Sahte Mehdiler kategorisinde e, görmektesin. Senin görmen, senin o şekilde görmen beni o kategoriye sokmuyor. Ben bir kemalat açıkladım. Bu saflığı, bu saflığı yani e, nasıl diyeyim, hakaret etmek istemiyorum. Yani bu e, aşağılık durumu düzeltmen lazım. Sen ilmi ortaya koyan, ilmi olarak konuşan bir insana e, yok motora bile kitabın dışına bakarak yok motora bilmem ne. Onlar dahi delil niteliğinde. Onlar dahi delil niteliğinde. Ben, beni bu zamana kadar kimse ilmen nesedemedi. Ortaya koyduğum ilmi değerler, e, tasavvufi manalar, ilmi değerler, hadis açıklamaları bu zamana kadar e, yapılmış değil. Bunları ben nereden biliyorum? Bunun için beni beni diğer Mehdi, e, ben Mehdi'yim diyenlerin kategorisine koyamazsınız. Ben ilmen ortaya çıktım, nübüvvet kemalatını ispat ettim. Daha sonrasında da zaten ben Mehdi'yim dedim.